Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Profesör Doktor Eray Çalışkan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk.
Evet, değerli vaktinizi bize ayırdınız. Aslında bugün böyle çok konuşulmamış mahrem konulardan bahsedeceğiz. Genital bölge estetiğinden bahsedeceğiz. Genital bölge estetiğini neye göre sınıflandırıyoruz? Ya da siz burayı bize nasıl anlatmak istersiniz?
Genital bölge estetiğini öncelikle yapacağımız sebebe göre sınıflandırıyoruz. Burada sebeplerden bir tanesi bozukluklar. Bozukluklar doğuştan olabilir, konjenital dediğimiz. Konjenital olarak yani doğuştan anormal olanlar, dudakları büyük olanlar, vajinası küçük olanlar, hiç olmayanlar, şekli bozuk olanlar, ara cinsiyeti olanlar gibi bunların düzeltilmesi var. Burada biz rekonstrüksiyon diyoruz. Tekrar normal anatomik pozisyonuna getirmek her şeyi. Diğer olgularda zaman içerisinde hasarlanmış durumlar. Bu durumlar doğuma bağlı, işte oradaki kesiklerin dikilmesi, yaraların oluşması, bulaşıcı hastalıklara bağlı yaralar oluşması, deri hastalıklarına bağlı daralmalar oluşması. Bunlarda da yine yaptığımız işlemler rekonstrüksiyon, normal anatomik fonksiyonuna dönüştürme. Bir de zaman içerisinde herhangi bir yara olmasa bile yaşlanmaya bağlı atrofi dediğimiz oradaki dokunun incelmesi ve yok olmasına bağlı olan şeyler var. Hastalıklar, durumlar. O durumların düzeltilmesine de kozmetik işlemler diyoruz. Aynı zamanda bazen de hastalarımızın kafasındaki cinsel bölgeyle kendi cinsel bölgeleri uymuyor. Bazı trend cinsel bölgeler var. İşte camel toe denilen işte tırnak basması şeklinde olanlar. Değişik istekler olabiliyor. Onlar olursa da onların da dönüştürebiliyoruz. Bunlara da kozmetik cerrahi işlemler diyoruz.
Hocam hangi durumlarda böyle bir tedaviye, böyle bir işleme planına ihtiyaç duyuluyor?
Öncelikle hastadan talep gelmesi gerekiyor.
Tabii.
Hastanın kendi cinsel bölgesinden memnun olmaması gerekiyor. Bu memnuniyetsizlik eğer psikolojik değilse, yani gerçeğe dayalıysa.
Ben onu ekleyecektim. Yani hani kafasındaki genital organıyla olan uymuyorsa dediniz. Orada bir psikolojik bir sıkıntı var gibi görünüyor.
Tabii şimdi bu böyle bir gerçek de var. Dünyada yüzünden tutup ünlülere benzemek isteyenler, başka trend durumlara benzemek isteyenler var. Bu tür olguları iyi analiz etmek lazım. Onun için doktorların durumu değerlendirmesi, bunun psikolojik alt kökeni var mı? Çünkü hasta bir şey isteyip sonra pişman olup vaz da geçebilir.
Evet, evet.
Bu durumu değerlendirmek gerekiyor zaten bir etraflıca, bizim her hastalıkta olduğu gibi. Ancak hastanın cinsel ilişkide ağrı duyabilir.
Gaz kaçırma, vajinadan hava alma, durduk yere yanmalar, ağrılar, şekil bozuklukları. Mesela bazı durumlarda hasta idrarını bile düz yapamaz da etrafa saçılır idrar. Öyle bozukluklar oluşabilir. Bu tür durumlarda da hastanın bir talebi oluyor. Talebin yapılan araştırmalar göstermiş ki hastaların büyük çoğunluğu kendi özgüvenleri ve dış görünüşlerindeki farklılaşma ya zaman içerisinde ya yaşadıkları doğumlardan sonra bundan dolayı istiyorlar. Bir kısmı fonksiyonel bozulma zaman içerisinde esneme, cinsel haz alamama bundan dolayı istiyorlar. Küçük bir kısmı da eşi memnun değil. Eşi memnun değil derken sadece görüntü olarak söylemiyorum. İşte cinsel ilişki sırasında bir şey hissedememe, bollaşmaya bağlı olarak. Bu ama küçük bir oran. Yani yapılan araştırma genelde bunun %20-30 civarında olduğunu gösteriyor. Büyük çoğunluk diğer bahsettiğim sebeplerden dolayı.
Hocam, tabii siz kadın doğum hekimisiniz, akademisyensiniz. Cerrahi olarak bahsettiğiniz sorunları giderebilmek amacıyla çok fazla tedavi, çok fazla alt başlığa mutlaka yeterliliğe sahipsiniz. Fakat ekranlarımız aracılığıyla bizi izleyen izleyicilerin alışık oldukları ve daima duydukları ameliyatsız estetik dünyası var.
Evet.
Yani bu sorunlar ameliyatlarla çözümleri mutlaka vardır. Ama ameliyatsız çözümleri olan sorunlar mıdır bunlar? Veya ameliyatsız alternatifleriniz var mı?
Çözülebilirler mi?
Alternatiflerimiz ameliyatsız olarak var. Yalnız alternatiflerde öncelikle şunu değerlendirmek lazım. Şimdi biz pelvik tabanı bir bütün olarak düşünüyoruz. Pelvik tabanda mesela doğumdan sonra bir değişiklik olduysa mutlaka ligaman dediğimiz bağ dokularında kopma, yırtılma ve yanlış iyileşmeler vardır. Bunları düzeltmeden sadece yüzeyini düzeltmek, deriyi düzeltmek, bu tür şeyler yüzeysel kalır.
Tabii, tabii.
Hastanın gerçek kimliği, şeyini, sorunlarını çözmez. Ama estetik tabii ki çözümlerimiz var, kozmetik çözümlerimiz ameliyatsız. Bunların kimileri dolgu. Dolguların bir kısmını yine küçük cerrahi işlemlerle yapıyoruz, ameliyatsız derken. İşte iğne ile kanül dediğimiz uzun taşıyıcılarla yapabiliyoruz. Kimisi hazır hyaluronik asit dediğimiz yapılmış vücutta da bulunan maddelerle dolgu yapıyoruz. Oradaki rejenerasyon, yenilenme, kolajen yapımı, epitel hücre çoğalmasını arttırabiliyoruz. Bir de lipid taşıma yapabiliyoruz.
Yağ enjeksiyonları.
Hanımlarımızda genelde yağ enjeksiyonu, göbek kısmından aldığımız ya da bacak iç kısmından aldığımız yağları kuru teknikle yine genital bölgeye mikro yağ enjeksiyonu olarak taşıyabiliyoruz.
Ben dolgu uygulamasını yüz estetiğinde ve vücudun çeşitli deformitelerinin bölgesel, lezyonel bir noktada tedavisini gerçekleştiriyorum. Ancak kadın doğum hekimi olarak özellikle dış genital düzeltmeyi dolguyla uygulama pratiğini merak ettim. Bunu uygularken yine estetikte kullandığımız dolgular mı kullanılıyor yoksa başka materyaller mi kullanılıyor hocam?
Şimdi estetikte yüzde kullanılan hyaluronik asitlerin kullanıldığı olgular var. Ancak her hyaluronik asit aynı değil. Biz genelde doğal organik hyaluronik asit rose kullanıyoruz. Bu çünkü tek endikasyonu almış dolgu bu aslında açıkça bakacak olursak. Diğer her şeyi kullanamazsınız. Çünkü bu hyaluronik asitlerin bağlarına göre bir vücutta parçalanıp atılma süresi var. Uygulandıkları yerlerde kalıcı olma süreleri var. Kadın genital bölgeye dediğimiz zaman aslında travmaya çok maruz kalan bir bölüm. Düşünecek olursak her gün sıklıkla kullanılan bir bölüm. Enfeksiyon etrafta mikrobiyolojik olarak zengin bir alan var. Bu olgularda özellikle 40 yaşından sonra büyük dudaklar dediğimiz labium majus taraflarında atrofi, yağ kaybı ve deride kırışıklıklarla giden, zaman zaman cinsel ilişkide bolluğa sebep olan, ağrıya sebep olan ilişki sırasında ya da otururken bile vulvada hassasiyet, vulva dediğimiz o dış kısımda hassasiyete neden olan bir o durum ortaya çıkıyor ve bu durumlarda biz bu hyaluronik asit dolgularını uygulayabiliyoruz. Bazen lipid dolgularla birlikte uygulayabiliyoruz. Aynı zamanda kötü iyileşmiş doğum yaraları, liken planus dediğimiz o bölgeyi tutan deri hastalıklarında hyaluronik asit uygulamalarının hem hastalığın gidişatını yavaşlattığı, atakları azalttığı gösterilmiş. Onun için bu olgularda derinin canlılığını kazanmak, gençleştirmek için, parlaklığını arttırmak için kullanıyoruz.
Peki hocam, G noktası dolgusu nedir? Bu bahsettikleriniz hem iç genital bölge için hem dış müdahaleler için de. G noktası dolgusu nasıl yapılıyor, nedir?
Şimdi öncelikle G noktası var mıdır konusunda dünya ikiye ayrılmış durumda. Bunu söylemek gerekiyor. Vajinanın ön duvarında, mesane altında sinirden daha zengin bir ağ olduğunu iddia eden çalışmalar gösterenler var. Biz hiçbir şey bulamadık diyenler var ama biz Türkiye'de yaptığımız bir çalışma var. Kadınlar üzerinde 300'e yakın kadın. Özellikle hassas olan bir bölge var mı diye. Evet, vajen ön duvarında girişten sonraki ilk 2 santimle 5 santim arasındaki bölgenin daha hassas olduğuna dair. İşte bu hassas bölge aslında aynı zamanda mesane tabanı dediğimiz bölge. Klitoriste sinir uzantıları ve kas uzantılarının birlikte bağlı olabileceği bir bölge. Bu olgularda G noktası var. G noktasının olduğunu hastalar söylüyor, kadınlar söylüyor bize. Şimdi bize doktor olarak yok öyle bir yer demek düşmez. Hasta ifadesiyle var.
Bazen de hastaların farkında olmadığı bir nokta bu. Cinsel olarak kendini keşfedememiş kadınlarda. O olgularda alan budur deyip o bölgeye hassaslaştırma. Hem hastada bilinirliği arttırıyor hem de ondan sonraki aylarda biz yaptığımız çalışmada gösterdik. Kadınlarda gittikçe o bölgeden daha hassasiyet, o bölgeyi tanımayla birlikte kendini de tanıma başlıyor anatomik olarak. Cinsel haz artmaya başlıyor.
Özel ve çok mahrem bir konuyu, belki de insanların böyle bir sorun var mı, ben bunu kendi kendime mi büyütüyorum veya dermansız bir dert mi benim yaşadığım durum denilecek bir konuyu çok naif ve çok gerçekçi çözümlerle bize özetlediniz.
Dedikleri durumlar.
Çok sağ olun, programımıza katıldınız. Ağzınıza sağlık, çok güzel ifade ettiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Gerçekten önemli bir konu olduğunu düşünüyorum farkındalık sağlamak açısından.
Teşekkürler.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.